Evet. Dağa çıkamadık. Bir amcamız bize yardımcı oluyor. Allah razı olsun. Bizi çıkarıyor şu anda.
Düzlüğe.
Düzlüğe çıkacağız inşallah. La havle ve la kuvvete illa billahil azim.
Arkadan çekişine değil mi?
La ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah, subhanallah, subhanallah, elhamdülillah. La ilahe illallah. Ha mübarek maşallah, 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 subhanallah. Haydi bire pehlivan, haydi bire pehlivan. Az kaldı, az kaldı. Hadi bakayım. Hadi bakayım Tosun Paşa. Hadi bak.
Yok, biz yine burada kalırmışız ha.
Evet. Evet. Koptu mu?
Yok, kopmadı da.
Ulan ileride de bayağı taşlar var ha Cavit.
Stop ettim.
Ulan ne biçim yolmuş burası be. Vay vay vay.
Dönüşü nasıl çekeceğiz?
Ha. Ulan biz buraya çıkamazmışız be Cavit.
Çok mu taş var?
Evet, o kayalar var orada. Şöyle. Sen bana önden kamera mamera taktırsaydın buna. Aman düze çıktık Allah'a şükür.
Biz dönüşü nasıl? Dönüşü ineriz gerçi de.
Ulan gene rampa göz geldi lan. O ilerisi de rampa. Şuraya da çıkmalı.
Burası da mı rampa?
Aha, ile, şu ilerisi bir az bir şey var. Oraya çıktık mı düze çıkıyor.
Taş var ama.
Taş.
Gördüm. Lastikler de yazlık da ondan dolayı. Lastikler de yazlık ya ondan dolayı ya.
Hmm.
Kış lastiği olsaydı belki. Dönüşü öbür yoldan mı insek?
Aynı ortalığa geliyorsun bak.
Çukur var abi.
Ortalı geliyorsunuz, tamam mı?
Ya dış alıyor. Ben, benim, benim de geldim.
He.
Teker izini takip et ya.
Teker takip et.
Hmm.
Zaten burası şey, atıldım da burayı ben zaten malzeme getirip doldurdum burayı.
Ha gel biz yürüyelim Onur'la.
O kendi başına öyle çöktü gitti.
Tamam. Tamam amca gel.
Yıllardır bir şey yok.
Evet evet yağmurdan dolayı kenara kayan.
Evet sen.
Enişte.
He. Nerene koymuştun ki? Ya oraya konur mu?
Cebimdeydi demek ki o traktörden kaydı.
Araban arabanın içine falan mı düştü?
Sallanırken.
Arabada düşmüş olabilir mi arabada?
Yok be. Oradayken para para çıkardım ben de verecektim.
Tamam.
Lan Metan her zaman.
Dur amcayla in abi.